Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Saltanat Metin 2'de 200 adet Çatakom sandığı açacağım. Yanımda Cengizhan, Yusuf ve Eren var. Selam verin gençler.
Merhabalar arkadaşlar.
Selamünaleyküm gençler.
Yusuf'un sesi biraz kalındır. Yusuf şu an Kuzey Güney çarında, kendi çarında pazar kurulu. Zaten Burak Ayas benim çarım. Forvat Cengizhan. Sadrazam efsanesi de Eren. Eren şu an AFK olduğundan dolayı aramızda değil. Ama çarı burada. Hadi bismillah diyerek başlayalım. Bu arada başlamadan önce şunu diyeyim. İçinden artı 9 taş çıkarsa çekilişle dağıtmayı düşünüyorum. Tabi bundan sonra bu ilk videom olduğundan dolayı bundan sonra epey bir çekiliş yapacağım yani. İtem çekilişi olsun, su çekilişi olsun, bar olsun. Herhangi bir artık Metin 2'de ne varsa. Başka oyunlar da oynarız. Tabi sizin öneriniz oynarız. Bilgisayarım pek iyi olmamasına rağmen artık video çekeceğiz. Şu anda bir herhangi bir kasması yok. Hadi bismillah diyerek başlayalım. Ne diyorsun sen?
Tamam kes.
Başlıyorum. Başladım. İnşallah güzel şeyler çıkar şansımıza. Birinci sayfaya düştüm. Ben üçüncü sayfaya aldım. Ne çıktığını artık şansımıza bakalım.
Ha, şey olsun biraz yani gizlilik olsun. Bunlar
<laughs> Bunlar
bilerek mi <laughs> Ya boş ver yani. <laughs> Sen şey yap, devam et. Geldikçe ben keserim. Bence çıkmamıştır.
Çıktı bence. Bence çıktı.
Ben, yani 0 tane artı 9 çıktı. Gene iyiymiş yani. Bir tane çıkmış.